Kaymaya mı gidiyorsun zilli? Ay ne güzel senin ceketin. Sağ ol. Hani yıl başına para toplayıp almıştınız ya. Aa, bu o mu? He. Çok güzel olmuş ya. Sağ ol. Ya şey su Cem'den haberin var mı? <laughs> Ay şekerim Cem'in bu akşam üstü çok önemli bir reklam verenle çok önemli bir toplantısı var. Bu toplantı öyle bir toplantı ki derginin 2005'teki kaderini belirleyecek. Ay onun için Cem'i dün gece aradığımda ben çalışıyorum <laughs> dedi. Oy yocuk o böyle bilgisayarın başında sabahlamıştır <laughs> ya. ya. Ha, bu arada Şisu e, Cem'in odasında toplantı yapacaklardır. Bu oda çok dağınık görünüyor. Burayı bir toparla tamam mı şekerim? Fatoş. Ha. Benim işimin gereklerini biliyorum. Ve yerine de getiririm. Sen rahat ol. Şisu neden şimdi alınıyorsun anlamıyorum. Burada herkesin bir görevi var değil mi şekerim? Mesela ben editörüm. Cem genel müdür, sen de ofis boy Ya tamam Fatoş. Rica ederim tamam ya. Yine ofis boysan ofis boylarını bir durumuna geri dönüyoruz yani ha ileri of. gideceğimize. Of of. Hadi, hadi şekerim. Hadi. Tamam, hadi. Görüşürüz. Görüşürüz. Anca böyle alışveriş yaparsın işte. Şesu kahve getir, şesu ortalığı topla. Şesu nedir ya? Ben anlamadım ki ya. Ortada bir potansiyel var, bunu değerlendir. Ne biçim yöneticisin sen ya? Ben mi öğreteceğim bunu sana? Yani ortada bir cevher var. Sen bunun etinden sütünden faydalanacaksın ya. Böyle yöneticilik olmaz ha. Ben inanmıyorum yani. Böyle bir şey yok ya. Dağınık dağınık. Merhaba. Avrupa yakasının genel müdürleri randevumuz vardı. Buyurun benim. Cem Bey siz misiniz? Evet benim. Buyurun. Kusura bakmayın Cem Bey, erken geleceğimizi son anda mesaj çekerek bildirdik ama. Vallahi hiç mühim değil. Çok da iyi olmuş. Ee, mühim olan yaratıcı fikirleri böyle çarpıştırmak, böyle bir beyin fırtınası yaratmaksa eğer gerçekten bunu oluşturduk. Dediğim gibi, bizim asıl hedefimiz sadece A grubu değil. A grubuna özenen kırsal kökenli vatandaşlara da ulaşmak. Tam benim alanım. Bu konuda uzmanım. Yemin ediyorum uzmanım. Bu hafta bitireceğimiz görüşmelere göre bütçemizi ya size ya rakibinize ayıracağız. Elvan Hanım bir şey soracağım. Ee, buradaki bütçe ki, bütçe yani diyeyim ben size, eski lira değil, değil mi? Hayır, yeni Türk lirası. Oo Şöyle ifade edeyim. Bu bütçeyle benim yedi sülalem doyar. <laughs> İnanır mısınız? Ben daha resmi, daha sıkıcı bir genel müdür bekliyordum. Bu kadar kreatif birisini gördüğüme çok sevindim. Şimdi bakın Elvan Hanım. Bizim işimizde kreatif şart. Yani kreatif olmadan olmaz. Kahvenizi beğendiniz mi? Çok lezzetli. Bizzat hazırlamanız da ayrıca çok nazik bir jestti. Ne demek canım? Zaten benim işim bu keyif aldığım bir iş manasında söylüyorum. Yani şimdi siz diyorsunuz ki biz sizin genel müdür olarak performansınızdan çok memnun kaldık. Ya gördünüz mü? Sağ olun. Müthiş projeler ürettik. Ama çok vaktinizi aldık. Normal şartlarda şimdi başlayacaktı değil mi toplantımız? Ne? Şimdi başlayacaktı? Şimdi. Yani? Merhaba, hoş geldiniz. Ayrısınız, merhabalar. Evet, ee, çok beklemediniz değil mi? Yo, toplantıyı yaptık, gitmek üzereydik. <laughs> ya kusura bakmayın, ee, ben bu saatte sanıyordum toplantıyı. O yüzden biraz ama e, görüyorum size bir şeyler ikram edilmiş. Aferin Şesu. İyi baktın değil mi misafirlerimize? Şesu kim? Ben takmadım. Şesu diyorlar aynı zamanda. Evet biz şirkette kısaca şesu diyoruz kendisine. Ah çok ilginç. <laughs> ya siz? Cem ben. Ha çok enteresan. Ben bir dilek diliyim. Dilek? Hı hı. Neden? E, çok güzel bir fikir. Niye? Çok güzel bir fikir. Şöyle yapalım Melvan Hanım. Yıllık reklam anlaşmamız için böyle hayırlı olsun diye bir dilek dileyelim mi? <laughs> Siz yokken çok güzel projeler ürettik. Beyefendi fikirlerinden çok etkilendik. İşin açıkçası buraya gelirken sizin derginizi seçme ihtimalimiz çok düşüktü. itiraf etmeliyim. Hadi Ama artık siz rakipten daha güçlü bir adaysınız. Evet. Ee, benim de burada bazı çalışmalarım var. Ee, i̇sterseniz onlar üzerinden konuşalım. Ee, Cem kahve içer miyiz? İçelim bir şey Kahve alırım. Buyurun. Şöyle vereyim. Ee, kahve getireyim ben sana. Git getir Şesu. ee, <laughs> Cem Bey. E, gelin isterseniz kahvenin içine ne kadar hani şey yapalım ona bir karar verelim beraber. <laughs> İzninizle siz bakarken ben geliyorum şimdi. Ne oluyor burada şiası? Vallahi Cem Bey e, geç kaldınız diye çok sinirlendiler. Yani sakinleştirene kadar ana ağladı ya? Böyle bir şey olamaz ya. Hadi Allah, hele şu Elvan Hanım var ya. Hiç böyle oturduğuna durduğuna bakma. Nerede burada bir yetkili yok mu diye bağırıyor. Ben de şuradayım. Çıktım. Buyurun dedim yani. Ben de bir yetkili sayılırım dedim kendimce. Buyurun anlatın dedim. <laughs> ne demek yetkili sayılırım ya? Cem Bey. Efendim. E bu projelerde çok orijinal bir şey yok. Elit kesime hitap eden steril fikirler. Biz demin konuştuğumuz konuların üzerine gidelim. Olur, tabii. Tabii canım. Ee, zaten inanın ki bizde proje fazlasıyla var. Yani biz e, beyin fırtınası yapıp inanılmaz projeler üretebiliyoruz. E, o zaman bu hafta tekrar bir araya gelelim. Tabii bu hafta mutlaka bir araya gelelim. Öpeyim efendim. <laughs> bu ne cüret Şesu ya? Ha? Bu ne cüret? Sen hangi hakla benimle konuşmadan bu insanlara bugüne randevu veriyorsun ya? Ya Cem ne yapayım ya? Elvan aradığında sen yoktun burada ya. Ben muhatap olmak zorunda kaldım. Ayıp bir kere telefonu açmasa mıydım? Elvan hayır ben seninle <laughs> muhatap olamam mı deseydim ya? Bak Şesu, bu insanlar bizim en önemli reklam müşterilerimiz. Ya hangi birikimle, hangi altyapıyla bu işin içine bu kadar giriyorsun ya? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Cem, sen bak bakayım bana. Bak, kimsenin kimseyi altyapısız, cahil, kültürsüz diye suçlamaya hakkı yoktur, tamam mı? Bütün insanlar eşittir falan yani. Cık. Ha? Cık. Neyse ben çıktım. Yani gidiyorum. Şey kitap falan bakacağım. Şey bir şey soracağım. Ee, böyle e, bir kitap biliyor musunuz? Yani mesela aslında böyle okuyunca her şey hakkında bilgiye sahip olacaksın ama yani kitap uzun ve bayıcı olmayacak yani. <laughs> tamam. Neyse ben dergiciye sorarım. O bilir. Hadi bay. Aa, hoş geldiniz Elvan Hanım. Aman aman. Merhabalar, hoş geldiniz. Ya bu ne güzellik yani. iki günde bir güzellik gelmiş size diyeyim yani ben. Evet, konuşalım mı? Ee, tabii, hoş geldiniz. Ee, buyurun, buyurun. Buyurun, buyurun. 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 Ay, sağ olun. Burada oluşturduğum bu yaratıcı fikir sonrasında bizim dergimize ait olmayan müşteri kitlesini de kendi içimize şadan çekmiş olacağız ve onlar da artık bizim dergimizi okuyacaklar. <laughs> çok sempatiksiniz ya. <laughs> Sağ ol. Harika bir fikir. Bence bugün bu işi imzalayıp bitirelim. Oh, çok güzel. Çok güzel. Çay alabilir miyim? Tabii. Ya sizde böyle çay kahve getiren, bu işlere bakan birisinin olmaması çok ilginç. O olmaz mı Şesu var işte. <gülüyor> <gülüyor> bu kadar genç yaşta böyle bir şirketin genel müdürü olabilmek için esnek ve demokratik bir karakter lazım tabii. Mersi. Rica ederim Şesu'dan bahsediyorum. Ben anladım zaten ondan bahsettiğinizi. E, su burada hepimizin arkadaşı gibidir zaten. Alçak gönüllük ne büyük Erdem. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Evet, Elman Hanım. Çayınız. Şimdi ben bu aşamadan sonra devreden çekiliyorum. Siz Cem ile görüşmeler devam edeceksiniz. Yani... Şimdi... Elman Hanım. Ee, işin bundan sonraki kısmı kağıt işi. İmzasıdır bilmem neydir, prosedür dediğimiz şey. O yüzden ee, biz sizinle zaten başka başka vesilelerle <laughs> karşılaşacağız merak etmeyin. Hmm, hangi vesilelerle? <laughs> <laughs> Şişo. Ne oldu Selin, ne oldu? Eee Selin, efendim Saadettin Bey'in kızı. Efendim. Ha. Ya bir şey var ya, artık seni çok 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 iyi anlıyorum falan yani. Ya sana bu zamana kadar kral falan dediğim için özür dilerim ya. Ya sen bu ofisin en değerli elemanısan. Sağ ol Selin, sağ sağ ol. Sen... Kendi kaderinin zincirlerini kırmış, kendi kendini yetiştirebilmiş, çok değerli mükemmel bir insansın Şesu. Ya düşünebiliyor musun sen kalk Allah'ın köyünden gel, kendine bir kültür altyapı falan yap. Ya, olacak iş şey. mi? Ben inanamıyorum falan yani. Şesu Hı. bana önerebileceğim bir kitap var mı? Ee, Selim ben şimdi sana bir şey önereceğim de ee, fakat toplantıdayız ben sana daha sonra önereceğim onu. E, toplantı yapıyoruz. Aa, öyle Cem ya süper bir insansın. Ya Şesu gibi bir insanı bu toplantıya kattığın için ya muhteşemsin. Şesu var ya, şşş bana bak. Sen var ya bu ofisin genel müdürü olmalıymışsın yani bence. Ee, e, genel müdür zaten. Ha? Kim? Cem Bey. Hangi Cem Bey? E Cem Bey genel müdür. Takma adıyla Şesu. Anlayamadım. Ya şöyle yapalım mı? Ee, i̇lk önce şu sözleşmeyi imzalattan sonra oturup konuşsak bazı şeyleri. Tabii, tabii. Ee, biz bunu imzalayalım. Sonra ben seninle uzun uzun konuşacağım şey sor. Tabii uzun uzun konuşalım. Zaten mühim olan süreç değil, sonuç. Öyle değil mi Cem Bey? Öyle, öyle. Zaten ben o yüzden sakinim şey sor. Hayır, hayır. Ben de anlayamıyorum. Yani bir pürüz yoktu. Evet, imzalanmıştı geçen gün. Cem Bey söylemişti bana da. Şezu Cem Bey nerede? Bilmiyorum, buralardaydı. Yahu reklam veren adamlarla hala anlaşmıştı bu adam. Vazgeçmişler. Nasıl vazgeçerler ya? Olamaz öyle şey. Hani ben yanlarındaydım manasında söylüyorum. Özellikle Elvan Hanım'la ben ilgilendim. Hani biliyorum durumu. Ee, affedersiniz, bu ani karar değişikliğinizin sebebini öğrenebilir miyim? Nasıl bir ciddiyetsizlik? Genel müdürümüz reklam müdürünüze mi asılmış? Ne? Ne? Hangi genel müdürümüz? Cemil. Evet. <laughs> Elvan Hanım'a mı asılmış? Allah Allah. Cem böyle bir insan değildir. Gece evine mi gitmiş? İnanmıyorum ya. Canım belki şöyle bir geçerken falan uğramıştır. Ben... Önce... Yani şirket adına çok çok özür dilerim. İnanın hala anlayabilmiş değilim. Hangi elvan bu ya? Aslı uzatma ya. Bir iftiradır yani. Bir, bir şey var bu işin içinde. Böyle şey olmaz. Ağzım açık kaldı resmen. Kapanmıyor. Ya kapatın bu konuyu. Hiçbir şey olmamış gibi davranalım. Sonuçta böyle bir şey varsa bile insanlar hata yapabilir. Evet hata yapabilir. Mühim olan bu hatalarından ders alabilmesidir. Merhaba arkadaşlar. Ne haber sevgilim? Bir daha. Sakın. Sakın. Sakın sen bana sevgili mevgilim deme tamam mı? Anladın mı? Niye? Sen bilirsin niye. Sen çok iyi bilirsin niye. O Uludağ tatil de unut. Yok öyle bir tatil bitti. Birçok sebepten. Çünkü... Cem. <laughs> evet. Yine ne yaptım ben? Bu konuyu kapatsak? Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sana. Bursa'nın biraz Nizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası